Ebu Cehil ki biliyorsunuz on dört asır önce Mekke'de İslam'ın önüne çıkan, İslam hakimiyetinin önüne dikilen engel olarak, korkunç bir mania olarak İslam'ın önüne dikilen adam Ebu Cehil. Ebu Leheb, Safa tepesinde Hazreti Muhammed'e ilk karşı çıkan adam Ebu Leheb. Ne demek Ebu, ne demek Leheb? Ebu Leheb ne demek? Ne demek Ebu, ne demek Cehil, ne demek Ebu Cehil? Bunları bilmeden iman etmiş olamayız. Bu açmazdan, bu çıkmazdan kurtulamayız. on dört asır evvel Mekke-i Mükerreme'nin yönetiminin, idaresinin, iktidarının başında iki tane baba var. Baba. Biri Ebu Cehil, biri Ebu Leheb. Biri cehaletin babası, biri de ateşin babası. O zaman da babalar var. Şimdi de babalar var. Kıyamete kadar olacak. Ama işte bunların evsafını ortaya koymak lazım. Ebu Cehil demek biliyorsun Arapça bir kelime, Türkçesi cehaletin babası demek. Ebu Arapça baba demek. Ebu. Ebu Hanife, Hanife'nin babası. Ebu Yusuf, Yusuf'un babası. Ebu Cehil, cehaletin babası. Ebu Leheb, ateşin, alevin babası. Leheb Arapça ateş demek. Leheb, ateş. Kızgın böyle alevli ateşlere Araplar leheb diyorlar. El lehebi. Ateş, alevli ateş. İki baba o zaman karşı çıkmıştır. E peki bunların hiçbirisi Allah'ın yaratıcı olduğunu inkar etmiyor. Bizi Allah yaratmı, yaratmamıştır demiyor. Biz kendimizi kendimiz yaratmışız demiyor. E peki niye Cenab-ı Hak durmadan halaknaküm, sizi biz yarattık, biz ya... Şu noktayı söyleyeyim keseyim. Uzatmayalım. Çok mühim mesele burası. Uzatmaya lüzum yok. Yani meselenin özünü, kökünü, temelini anladığımız zaman gerisi çorap söküğü gibi gelir zaten. Tevhid ile başlamak lazım. İslam'da her mesele tevhidle başlar. Tevhid, tevhid, tevhid. Yani işin Allah'a dayanma noktası. Yarattık sizi diyor. Ebu Cehiller, Ebu Lehebler ve daha buna benzer babalar o zaman Mekke'de on dört asır evvel Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyorlar. Bunu da biz Kur'an'dan, onu da hemen arz edeyim ki senedimiz sahih olsun. Kur'an'a dayanmayan konuşmaların ağırlığı olmaz.
Kur'an'a ve sünnete dayanmayan konuşmalar, sohbetler, demeçler, beyanlar vallahi hafif kalır. Kur'an çok mühim. لَوْ اَنْزَلْنَا هَازَ الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ. Şu Kur'an'ı azameti bilinmeyen bir dağın üzerine indirseydik diyor Hazreti Allah. لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. O Kur'an'ın ağırlığından, Allah'ın haşyetinden o dağ tuz gibi erir, buz gibi erir diyor Cenab-ı Hak. Ağırlığı görüyor musunuz? Sözler Kur'an'a dayanacak, sistem Kur'an'a dayanacak, devlet Kur'an'a dayanacak, hükümet Kur'an'a dayanacak ki yeryüzünde ağırlığınız olsun. Kur'an'a dayanırsa, uzatmayayım, Kur'an bunu şöyle haber veriyor. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ. Sadakallahul azim. Habibim, Resulüm, Muhammed Mustafa'm, eğer sen Ebu Cehil gibi, Ebu Lehib, Leheb gibi adamlara sorsaydın ki gökleri kim yarattı, yeryüzünü kim yarattı, ayı ve güneşi kim tanzim etti, kim halk etti diye sorsaydın, o Ebu Cehiller ve adamları leyekulünne cevaben diyeceklerdi ki Allahu, Allah yarattı diyeceklerdi. Bak Allah'ı biliyorlar. Allah'ın yaratıcı olduğunu vallahi biliyorlar, billahi biliyorlar. Ama niye Ebu Cehiller? Bu cehalet nereden kaynaklıyor? Bu niye cehaletin babası oluyor ya? Allah'ı tanıyan hiç cehaletin babası olur mu? İşte tanımadığı bir nokta var ki cehalet oradan kaynaklanıyor. Şu noktadır bütün mesele. Bugün aynen şu asırda, şu devirde on dört asır evvel, yani bin dört yüz sene evvel Ebu Cehil'in varlığı etiyle, kemiğiyle, cesediyle, cismiyle mevzu bahis değil. Onun da eli, ayağı, gözü, kulağı, dişi, tırnağı, beyni, damağı aynı. Bugünkü insanların da aynıdır. Et kemik meselesi değil bu. Zihin meselesi, zihniyet meselesi, dalalet meselesi, şirk meselesi bu. Mesela bugün bugün Ebu Cehil'i görmek istemek hususunda canlı aynı şekilde acaba mümkün mü bugün bir Ebu Cehil'i göreyim diyen adam olsa ben derim ki Anayasa Mahkemesi başkanına baksın, haza Ebu Cehil'in kendisidir. Canlı Ebu Cehil, asrın vallahi böyledir yani. Kim Ebu Cehil'i görmek isterse şu andaki o zata baksın, vallahi Ebu Cehil'dir, billahi Ebu Cehil'dir.
Şeref, şöhret nereden geliyor, nereden gidiyor bunları bilmeden adamları anlayamazsınız. E sadece bir sıfat takmak lazım bugünkülere. Bugünküler çağdaş Ebu Cehiller. Çağdaş. Yani asrımızda yaşayan Ebu Cehiller. E peki bunlar Allah'ı tanıyor. Allah, telefon eden bir kardeşimiz olmuş bu mahkeme başkanına. beş on dakikada konuşmuş. Adam diyor ki ben de Müslümanım yahu demiş. Benim sülalemde on yedi tane hacı var demiş. Bakın yani ben Allah'ı inkar etmiyorum diyor. Aynen Ebu Cehil. Ebu Cehil de Allah vardır diyordu. Halakas semavati vel arda, gökleri ve yeri Allah yaratmıştır diyor, tasdik ediyordu. Lakin niye Ebu Cehil'di? Niye müşrikti? Niye kafirdi? Niye İslam'ın düşmanıydı? İşte sebep buraya dayanıyor. Diyordu ki Ebu Cehil, Efe hukmel cahiliyeti yebğûn ve men ahsenu minallahi hukmen li kavmin yuqinun. Sadakallahu. Şu ayettir sebep. Ebu Cehil diyordu ki Allah vardır, amenna, Allah olsun, göklerin yaratıcısı Allah olsun, yeryüzünün yaratıcısı Allah olsun, amenna, itirazım yok. Ama Allah yeryüzündeki insanlara, kadınlara, erkeklere kanun koymasın, Allah karışmasın, hüküm koymasın, yasak koymasın, haram demesin, günah demesin, kötü demesin, din işleri ayrı olsun, devlet işleri ayrı olsun dediği için vallahi kafir oluyordu. Hadise bu kadar basit. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyor, fakat yarattığı insanlar üzerinde tasarruf etme hakkını kabul etmiyordu. Düşünebiliyor musunuz Müslümanlar? Vallahi burayı anlamadan iman etmiş olamayız. Allah vardır diyen mümin olamaz. Allah birdir diyen de mümin olamaz. Ta ki Allah'ın yarattığı mahlukat, mevcudat üzerinde hüküm koyma, kanun koyma, tasarruf etme hakkını kabul etmedikçe iman etmiş olamıyorsunuz. İşte bütün mesele buradan kaynaklanıyor. Bunu anlatmamız lazım topluma. Bunu anlatmamız lazım gençliğe, münevvere, okumuşa, herkese. Tebliğ buradan başlaması lazım. Allah'ı yaratıcı kabul ettin mi, onun tasarruf hakkını kabul etmek zorundasın. Daha kaçamazsın, kıpırdayamazsın. Ben Allah Allah kabul etmiyorum diyorsan mesele başka. O iş bitti. Oraya bir şey de sokulmayız. Ama kabul ettin mi Allah vardır, yerleri, gökleri yaratmıştır dedin mi kaçamazsın. Onun hakimiyet hakkını, kanun koyma hakkını. Mesela bakın şimdi şurada bir nikah merasimi münasebetiyle bulunuyoruz. Allahu Teala falancanın kızını falancanın oğluna nikahlama hususunda hüküm koymuş mu koymamış mı? Koymuştur.
Bu konuda Allah'ın hükmü var. İnna halaknâküm min zekerin ve ünsa, sizi bir kadın ve bir erkekten yarattım diyor. Kadından ve erkekten, yani Havva ile Adem'in izdivacından, evlenmesinden, ailevi cinsel alakasından sizi halk ettim diyor. Adem ile Havva'yı bir araya getiren kimdir? Allahu Teala'dır. İlk nikah Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın nikahını bizzat akdini kıyan kimdir? Allahu Teala'dır. Bak nikahla başlıyor. Ve buradan kanun-i ilahi devam ediyor. Ahmet'in kızını Mehmet'in oğluna biz kimin adına nikahlamamız lazım öyleyse? Allah'ın adına. Çünkü yaratıcıdır o. Yarattıkları hakkında hüküm verme, hüküm koyma hakkı Allah'ındır. Kimse bu hakkı gasp edemez. Ederse kafir olur, müşrik olur. Bundan dolayıdır ki İslam'da nikah akdini biliyorsunuz. Nikah kıyarken ne diyoruz? Allah'ın emriyle, Peygamberimizin mübarek sünnetiyle, kavliyle, İmam-ı Azam Efendimizin içtihat, içtihatlar var, nikahta bazı farklar var. İçtihadıyla, hazırdaki şahitlerin şehadetiyle, aralarında belirledikleri mehri muaccel ile falancanın kızını falanca oğluna vekalet ise varsa vekaletin sebebiyle tezvic ettin mi? Ettim. Hani bu usulü biliyorsun. Allah'ın emriyle. Çünkü Allah emretmeden, Allah hükmetmeden sen kimsin ki Ali'nin kızını Veli'nin oğluna veresin? Nikahlıyasın sen kimsin? Böyle bir yetkisi yok insanın. Ama yaşadığımız toplumda ve devlette, yaşadığımız rejimde ve yönetimde Allah'ın bu konudaki hükmünü resmen cumhuriyeti kuranlar kaldırmışlar. Ne yapmışlar? Bir kızı bir oğlana nikahlamak hususunda Allah'ın koyduğu hükmü ve kanunu kaldırmışlar. Onun yerine İsviçre'den, kendileri söylüyorlar, İsviçre'den harfi harfine tercüme ederek adına da medeni kelimesini koyarak İslam'ın hükmünün yerine Kur'ani, Rahmani, Rabbani ahkamın yerine medeni dedikleri İsviçre'den alınan Hristiyan kaynaklı kanunları koymuşlar mı, koymamışlar mı? Bu bir vaka mı değil mi? Vaka. Bu selahiyet nereden alındı? Gidiyorsunuz nikah memurunun önüne, açıyor koca bir defter, resimli bir defter. Bakıyor, sizin diyor evlenmenize mani bir hal görülmemiştir. Halbuki İslam'a göre evlenmeye mani haller var.
Ne gibi? Mesela bir Müslüman erkek süt emdiği kadının kızıyla evlenebilir mi İslam'a göre? Ama İsviçre'den alınan ve adına medeni denen kanuna göre rahat rahat evlenebiliyor. Böyle bir mani yok. İsviçre kanununa göre şu anda Türk Medeni Kanunu demiş adına. Aslında Türklükle hiçbir alakası yok. Bu kanuna göre şu anda çatır çatır süt emen kardeşler rahat rahat evlenebiliyor. Korkunç bir şey bu. Ve bunu evliliğe mani bir hal saymamış. Allah'ın mani dediğini bunlar kaldırmış. Mani değil. Bir Müslüman kız gayrimüslim bir erkekle kıyamete kadar evlenebilir mi, evlenemez mi? Siz söyleyin. Ama medeni kanunla evlenebilir. Allah'ın evlenmeye mani saydığı kanunu ve hükmü kaldırmışlar mı, kaldırmamışlar mı? Kaldırmışlar. Ama cami cemaati bunu bilmiyor. Beytullah'ın etrafında tavaf eden hacılar vallahi bunu bilmiyor. Allah'ın hükmünü kaldıran, Allah'ın hükmünü geçersiz hale getiren kişiler mümin mi kafir mi? Cami cemaati bunu bilmiyor. Cami cemaati bunu bilmiyor. Ben şahidim. Şimdi Allah ve Resulünün kabul ettiği tarzda şu yavrularımızın, bugün şu düğününü yaptığımız yavrularımızın nikahını kıysak, Allah'ın emriyle Peygamberin sünneti, tamam nikahlarını kıysak, Allah ve Resulüne göre bu nikah muteber mi değil mi? Amenna, muteberdir. Bir otobüse binseler, mesela memlekete gitseler, giderken yolda güvenlik görevlileri otobüsü durdursa, bir güvenlik yoklaması, kimlik yoklaması yapsa, evlenen delikanlı kimliğini gösterse, bu yanındaki kim diye sorsa polis memuru, bu da benim hanımımdır, helalimdir, eşimdir falan hoca efendi Allah ve Resulüne göre benim nikahımı kıydı dese, bu nikah muteber mi değil mi şimdi? Demek ki bak Allah'ın hükümlerini muteber olmaktan çıkartmışlar. Bunu anlamıyorsan namaz kılma. Bunu anlamıyorsan hacca gitme. Öyle bir ülkede yaşıyorsun ki Allah'ın hükümlerini geçerli olmaktan çıkartmışlar. Bak sen nikahının altındaki hanımını bile Allah ve Resulüne göre hanımımdır demek gücüne malik değilsin. Allah ve Resulüne göre hanımını ispatlayamazsın. İsviçre'den alınan kanunlara göre benim eşimdir, karımdır diyebilirsin. Bu hale gelmişsin. Bu hale getirilmişsin.
İşte niye böyle Ebu Cehil ne diyordu? Allah kadını yaratmıştır amenna, erkeği de yaratmıştır amenna. Bak bunu kabul ediyor. Ama kadınlarla erkekler arasındaki münasebetlerin tanzimine Allah karışmasın, biz karışalım diyordu. Aynı şeyi bunlar da söylüyor. Aynı şeyi bunlar da söylüyor. Allah vardır diyor, amenna, yaratıcıdır, göklerinde, yerinde, insanın da, her şeyinde yaratıcısı Allah'tır. Allah orada kalsın, karışmasın, kanunları biz koyalım. Kadınların nasıl giyineceklerini biz tayin edelim, Allah karışmasın diyor. Vallahi böyle söylüyorlar. Kadınlarla erkeklerin tokalaşırlar mı, tokalaşmazlar mı, nasıl evlenirler, nikaha lüzum var mı, yok mu? Bunlara biz karar verelim, Allah karar vermesin diyorlar. Bir kadınla bir erkek bir araya gelirlerse, bundan da razı iseler, canım ne, ne lüzum var nikaha? Nikaha ne lüzum var? Bir erkek bir kadını seviyorsa, kadın da erkeği seviyorsa bunlar beraber yaşayabilir. Nikaha lüzum yok diyorlar. Allah bu konuda hüküm koymasın, kanun koymasın, karışmasın bu işlere ya, bu ne biçim Allah'tır diyorlar. Ve bunu söyleyenler Türkiye'de, İstanbul'da, Şişli'de belediye başkanı oluyorlar. Şu anda Şişli Belediye Başkanlığı'nda bulunan kadını bilmeyeniniz yok. Vallahi bir açık oturumda resmen ben, ben nikaha lüzum görmüyorum. Sevgi var mı? Kadın erkek birbirini seviyor mu? Ne lüzum var nikah? Allah niye karışıyor bu işe dediğini duydum. Belediye başkanı bu. Ebu Cehil yoksa eliyle, ayağıyla, etiyle, kemiğiyle Ebu Cehil değildi. Zihniyle ve zihniyetiyle Ebu Cehil'di. Bugün de var, yarın da olacak. Ama mücadele devam edecek. Ebu Cehil ile müminler mücadele etmediler mi? Ettiler. Ettikleri için onlar mağlup oldular, İslam galip oldu. Bugün müminler mücadele etmekle mükelleftirler. Mücadeleyi bırakmışlarsa, mücadeleyi terk etmişlerse, yazılı, sözlü her hareketiyle mücadeleyi bırakmışlarsa, mağlup olmayı baştan kabul etmiş sayılırlar. Buna imkan yoktur. İnna halaknâküm, sizi ben yarattım dedi mi? Siz de buna inandınız mı? Allah'ın yarattıkları üzerindeki kanun koyma, haram helal sınırlarını çizme hakkını kabul ediyorsunuz. Bunu baştan ele almak lazım. Şimdi televizyonlara muazzam davet var. Allah'a hamdolsun bir, bir bakıma seviniyoruz. Artık İslam'ı, İslam'ın ilerlemesini, İslam'ın gelişmesini önleyemediklerini kabul ettiler.
İslam'ın gelişmesini önleyemiyoruz, önleyemeyiz dediler. Öyleyse dışlamak mümkün değil, inkar etmek mümkün değil. Ne yapalım? Bu Müslüman yazarları, Müslüman hocaları, Müslüman şahsiyetleri televizyonlara çıkaralım, konuşturalım. İstediğimiz gibi konuşsunlar, konuşmasalar dahi programa konuşturalım. Sonra istemediğimiz yerleri keselim, kırpalım, makaslayalım, keyfimize göre yayınlayalım kastı içinde. Şimdi durmadan hocaları, Müslüman yazarları, Müslüman münevverleri, Müslüman hocaları televizyon programlarına davet ediyorlar. Çok dikkatli olmak lazım. Televizyona çıkmadan, programa, çekime çıkmadan evvel istişareler yapmak lazım. Kim çıkarsa faydalı olur, nasıl çıkılır, nasıl konuşulur, bu Ebu Cehillerle nasıl tartışılır, hangi teknikle, hangi bilgiyle, hangi hamuleyle, hangi kültürle rastgele bir kız, rastgele bir kişi çıkamaz. Emri bil maruf ilim işidir. İlim, kültür meselesidir. Sade hükmü bilmek yetmez, o hükmü aktarabilme tekniğini bilmek lazım. Onun için şahsen bize de mesela kaç tane kanal çıktı, altıncı kanal bilmem ne davetler geldiği halde hayır diyoruz. Biz çıkarsak şartlarımız var, isteklerimiz var, bunlar karşılanmadan sizinle çıkmayız. Çünkü sizin bizim fikriyatımızı, düşüncelerimizi, konuşmalarımızı, kelimelerimizi kesmeyeceğinizden emin değiliz. Kısmayacağınızdan, kısıtlamayacağınızdan emin değiliz. Sansürünüzden emin değiliz. Bize güven vermiyorsunuz, biz güvenemiyoruz. Nice arkadaşlarımız çıktı konuştu, yüz kelime konuştu, yetmişini kestin, otuzunu verdin. Tam anlatamadı, tam söyleyemedi. Dinleyen, seyreden cemaatler de bu taktiği bilmediği için ya bu hoca konuşamadı ve bu hoca cevap veremedi diyorsunuz. Kesti o. Çekimden sonra çünkü kaset onlarda kalıyor, hatip gidiyor. O kaseti alıyor, yayın gününe gelinceye kadar nasıl arzu ederse o şekle sokuyor. Başından kesiyor, ortasından, sonundan kesiyor. İstediği kadar sokup veriyor. Sen de zannediyorsun hoca konuşamamış. Tüh be! Bunu biz hoca biliyorduk, bak konuşamadı ya. Oyunlardan haberi yok Müslümanların. Teknik oyunlardan, televizyon oyunlarından, bu işin tekniğinden, taktiğinden, montajından, fonomontaj, fotomontaj hiç haberimiz yok. Korkunç oyunlar oynanıyor. Alel usul olmamak lazım. Planlı, hesaplı, hareketli, danışmalı, görüşmeli, konuşmalı, istişareli, meşveretli çıkmak lazım. Yoksa İslam'ın izzetini kimsenin Sarsmasına hakkı yoktur ve hocaların, bir takım hatiplerin, konuşanların zaafları, eksikleri İslam'a mal edilemez. Buna dikkat etmek lazım. İnna halaknâküm ayetindeki mana bitmeyecek genişliktedir. Ayetlerin manası bitmiyor ama zaman bitiyor. Zaman bitiyor, vakit bitiyor. O bakımdan
İyileşeyim diye birisine.
evet vakit bitiyor dedim. Hakikaten de öyle. Uzatmayayım. Allahu Teala'nın yaratıcı, siz kiminle konuşursanız konuşun. Bir taktik veriyorum. İster televizyonda, ister kahvede, evde, köyde, kenarda, köşede kiminle münakaşa demeyelim, müzakere yahut münazara konuşmak durumunda kalırsanız evvela o kişinin Allah'a inandığını veya inanmadığını, Allah'a inanıp inanmadığını Allah aşkına sorun. Allah'ın yaratıcı olup olmadığını kabul edip etmediğini sorun. Allah'a inanıyorsa işimiz kolaylaştı. Allah'ın yaratıcı olduğunu kabul ediyorsa işimiz çok daha kolaylaştı. Buradan başlayın. Konuşmanın tekniği budur. Tevhid, biz buna tevhid diyoruz. Tevhid demek göklerin de yerin de mülkiyetinin Allah'a ait olduğunu kabul etmektir. Göklerin de mülkiyeti Allah'ındır, yerin de mülkiyeti Allah'ındır. Bu nerede geçiyor? Kur'an'da. Lehu mülküs semavati vel ard. Bak semavat gökler, arz yer. Göklerin de mülkiyeti Allah'ın, yeryüzünün de mülkiyeti Allah'ındır diyor. Buna inanacaksın. Buna inandın mesele kolay. E, yeryüzü Allah'ın mülkiyetindeyse, bu mülkün sahibi Allah'sa sen nasıl Allah'ın hükümleri dünyaya karışmasın diyorsun? Hem mülkiyeti Allah'ındır hem de Allah karışmasın. Hiç olur mu bu ya? Bak bu çok basit bir nokta. Bunu çocuklara bile anlatmak lazım. Lehu mülküs semavati vel ard mı arkadaş? Göklerin de yerin de mülkiyeti Allah'ın mı arkadaş? Allah'ın. Ama bak Anayasa Mahkemesi Başkanı ne diyor? Allah diyor yeryüzüne karışmasın diyor. Devlete karışmasın diyor. Hem de yerin de göğün de sahibi Allah'tır diyor. Ya bir çingenenin kulübesine bile gidip de ben buranın sahibiyim diyorsa çık buradan diyemezsin. Buraya karışma diyemezsin. Sahibi ise karışacak. Sahibi ise orası hakkında icabında istediği şekilde hareket edecek. Yeryüzü Allah'ınsa istediği gibi hüküm koyacak. Yeryüzü Allah'ın olsun ama Allah karışmasın. Buna eşekler bile güler.
Mümkün değil. İşte bu kadar cahil olduğu için asıl ismi Ömer bin Hişam olan kişiye Mekke'de, Mekke yönetiminin başkanıydı Ebu Cehil biliyorsun. Millet Ebu Cehil diye, Ebu Cehil isim değildir. Ebu Cehil künyedir. Takma isimdir yani. Künye diyelim buna. Asıl adı Ömer bin Hişam. Hişam oğlu Ömer. Bir tane daha var mesela, o zaman iman etmemişti. Hattab oğlu Ömer. O da müşrikti. O da müşrik bir insandı. İki tane Ömer vardı. Birisi Hattab oğlu Ömer, biri de Hişam oğlu Ömer. Ama Hattab oğlu Ömer iman, iman etti, sultan oldu. Öbürü iman etmedi, geberip gitti ve tarihe Ebu Cehil diye geçti. Cehaleti buradaydı işte. Yeryüzünün mülkiyeti Allah'ın olsun, yeryüzünün sahibi, Halik'i, Maliki Allah olsun ama Allah karışmasın diyerek en büyük cehaleti gösterdiği için peygamber ona Ebu Cehil, cehaletin babası diyordu. Ne muazzam künye konmuş, görüyor musunuz? Bugün de aynı adamlar türlü idarelerin başlarında başkanlık mevkilerine gelmişler. Biz de Allah'a inanıyoruz diyorlar ama Allah devlete, hükümete, idareye karışmasın diyorlar. Karışmasın sözünün doğru mu, yanlış mı olduğunu nereden öğreneceğiz? Kur'an'dan. Kur'an ne diyor? Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Allah'ın indirdiği, peygamber vasıtasıyla gönderdiği hükümler dururken o hükümleri kaldırıp da yerine İsviçre'den hükümler ve kanunlar alanlar kafir olanların ta kendileridir diyor. Ayet bunu söylüyor. Bak o söz İslam'a uymadı. Kur'an'a uymadığı sürece hiçbir sözü kabul edemezsin. Hiçbir ilkeyi kabul edemezsin. Laiklik şirktir. Laiklik kafirliktir. Bir Müslüman ben laikliği benimsiyorum dediği andan itibaren göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ı şahit tutuyorum ki kafir olur. Nikahı varsa bozulur, çözülür. Düşünün. Biliyorsunuz nikahla iman beraberdir. İman bozuldu mu nikah otomatik bozulur. Korkunç şeyler bunlar. Ve zamanımız olsaydı daha geniş anlatacaktım ama vakit yok çünkü hemen bundan sonra bir düğün daha varmış. Bir düğün daha var bu salonda. Burayı tahliye etmemiz lazım. Cenab-ı Hak az veya çok yaptığımız amelleri rızasına muvafık eylesin. Çok amel muteber değil, çok konuşmak muteber değil, Allah'ın rızasına, Allah'ın kitabına uygun olanlar muteberdir. Rabbimiz böyle kabul etsin inşallah. Evlenen yavrularımız Hem dünyada hem ahirette inşallah İslam'ı yaşayan, İslam'ın yaşamı, yaşamasının savaşını veren kardeşlerimiz olsunlar inşallah. Hayırlı nesiller yetişmeye Rabbimiz vesile eylesin ve alemi İslam'ın bugün içinde bulunduğu felaketlerden kurtularak tekrar iki bin yılına çıkmadan İslam'ı yeryüzüne Rabbim hakim eylesin inşallah. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.